Hı? Yatağımı güzelce toplayayım. <laughs> Oldu işte. Bak, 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 bak. Bak Gül, ne getirdim. Hadi bununla oynayalım. Hı? Hop. Neymiş ki bu? Bu halkaları buraya takıyorsun. Bak burada rakamlar var. Bu bir. Bu iki. Bak, bak. Üç. Hop. Hop. <laughs> Hop. Hop. Anladım. Hop. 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 Ee, bitti bu. Ben bununla oynamak istemiyorum. Raf. Hmm, o zaman beni bekle. Raf, raf. Al bakalım. Resim yapmak ister misin? Hop. <laughs> Raf. Tamam, sen resmini yap, ben biraz uyuyacağım. Ah. Hmm. Makas. <laughs> Hop, hop, hop. <laughs> Bu çok eğlenceli. Hop, hop. Ne oldu Gül? <laughs> Ne oldu parmağına? Üf, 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 üf.
Gül neden ağlıyorsun? Ne oldu? Ha! Makas. Ay, elini kesmişsin.
Ee, çok acıyor.
Bakayım. Hmm, küçük bir kesik.
Raf, raf. Ben ilk yardım çantasını getireyim. Raf.
Tamam, şimdi krem süreriz. Gülcüm, makas kullanırken çok dikkat etmek gerek. Bir yetişkin yanında olmadan makas kullanmamalısın.
Raf, raf, raf. Getirdim. Raf. <laughs> Ha, tamam, haklısın Ayşe.
Önce biraz krem süreceğim.
Ay, kremi geldi.
Şimdi yarayı kapatmak gerekecek. Hangi bantı istersin?
Yeşil olan.
Tamam.
Raf, daha iyi misin? <laughs> Evet.
Tamam, bir süre kapalı kalsın, hemen iyileşir. Çok dikkatli olmak lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Gül uyandı. Merhaba arkadaşlar. Günaydın Gülcüğüm. Hadi bakalım, uyanma vakti.
Günaydın. Hı. Ah, patiklerimi de giydim. Ah, vaf. Ah, günaydın.
Günaydın Loli. Hadi bakalım. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Evet. Gel bakalım Loli'cim sen de.
Ayşe, bugün kuaföre gidiyoruz değil mi?
Evet evet. Gidiyoruz tabii ki. Şimdi hazırlanacağız. Hadi kıyafet seçelim. Pantolon seç bakalım.
Hmm. Bu, bunu giymek istiyorum.
Tamam. Bu mu yoksa bu mu?
Bu, bu.
Tamam. Ee, bir de mont alalım. Bu yağmurluk. Hı. İşte montumuz.
Ben üzerime giyindim.
Tamam. Al bakalım çoraplarını da ve ayakkabılar da.
Tamam, giyiyorum hemen.
Hop.
Tamamdır, Gül hazır. Hadi Loli, senin de kıyafetlerini seçelim. Etekler.
Hmm, etek giymek istemiyorum.
O zaman elbise ya da tulum.
Hmm, bir bakalım. Ah, şu, şunu giyeceğim.
Vaf, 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 vaf. Hmm. Hadi Loli, gidelim.
Vaf, geldim.
Evet, kuaför salonu burası. Bugün Gül'ün saçını ben keseceğim. İşte geldik. Evet, gel bakalım Gülcüğüm. Otur bakalım şöyle. Önce senin şu saçını bir açalım. <laughs> Evet. Hmm, bak saçların kıvırcık olmuş. Ne güzel. <laughs> Evet, ben kıvırcık çok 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 seviyorum.
Hmm, acaba ben ne yaptırsam? Ben ne yaptırsam?
Loli'cim, istersen senin de tırnaklarını törpüleyebiliriz.
Raf, tamam, iyi fikir.
Saçını açtık. Şimdi güzel besleyici bir yağ sürelim. Ay ne güzel koktu. Yumuşacık oldu saçlarım. Evet. Tarayalım. Evet. Saçının uçlarından kesmek gerekiyor Gülcüm. Yıpranmışlar çünkü.
Tamam peki.
Evet, keselim ki daha güzel saçlar çıksın. Hem daha iyi uzar saçın. Evet.
Evet. İşte oldu. Bu kadar yeter.
Bak, saçların çok sağlıklı görünüyor.
Teşekkür ederim Loli. Hadi gel saçına renkli tokalar takalım. Teşekkür ederim. Evet, gelelim sana. Tırnak makası ile önce keselim. Sonra da düzeltelim. İşte bitti. Bu kadar.
Oh be, rahatladım. Teşekkürler Ayşe.
Rica ederim. Görüşürüz arkadaşlar.